Umarım iyisinizdir, umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün Fortnite yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu ekranda görmüş olduğunuz Twitch'te kazanabilecek drop ödülü nasıl alınır bunu anlatacağım. Tam tamına 2 gününüz var. Ben bu videoyu zaten bugün atacağım. Bedava item alıyorsunuz ve bunu alabiliyorsunuz yani bedava. CTRL sende setinin bir parçası. Twitch'te izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya al diyorsunuz ve oyununuza geliyor. Şöyle göstereyim. Item arkadaşlar oyun içerisinden şöyle dolaba geldik. Mağaza. Hangisiydi lan? Ha şu. Şöyle kazmayı böyle bir sesi var. Bunu nasıl alabileceğinizi anlatayım. İlk başta dostlar buraya gelip Twitch yazıyorsunuz ve Twitch'e tıklıyorsunuz. Daha sonraki görmüş olduğunuz drop'a geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz ve Command Exeter Pickaxe var. Tüm kampanyalar diyorum. Bir saat izleme zorunluluğu var. Herhangi bir dropları açık yayıncıyı bir saat izliyorsunuz. Daha sonra Epic Games hesabınızı Twitch hesabınıza bağlıyorsunuz. Ve izledikten sonra envanterden ala tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar.